Merhabalar, eee, saygıdeğer hocalarım, değerli katılımcılar, hepiniz, hepiniz hoş geldiniz. Eee, ben e, iki bin on iki yılında mezun oldum Akdeniz Üniversitesi'nden. E, iki bin on ikiden beri organ nakli kliniğinde çalışmaktayım. Hiç başka klinik deneyimim olmadı. Eee, bugün e, burada yetişkin ve pediatrik nakillerde karaciğer ve pankreas, ilaç ve immünsüpresif tedaviden bahsedeceğim. Çok geniş bir konu. Hem e, pankreas hem karaciğer olması ve hem e, yetişkin hem pediatrik olmasından dolayı içinde biraz boğulsam da <laughs> sonunda güzel bir sunum hazırladığımı düşünüyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. <coughs> E, sunum içeriği e, ilk, e, karaciğer naklinde öncelikle anlatacağım yetişkin ve pediatrik. Daha sonra pankreas naklinde e, yetişkin ve pediatrik olarak e, anlatacağım. E, karaciğer nakli yetişkin ve pediatrik hastalarda son dönem karaciğer hastalığı için tercih edilen bir tedavidir. Karaciğer naklinin başarısı greft fonksiyonlarının korunmasına ve özellikle rejeksiyon olmak üzere nakil sonrası gelişebilecek komplikasyonların önlenmesine bağlıdır. <clears throat> İmmünsüpresif tedavide birçok ilaç protokolü bulunmaktadır. Son zamanlarda çoğu nakil merkezi protokole dayalı immünsüpresif ilaç rejiminden kişiselleştirilmiş bir rejime geçmiştir. Kullanılan immünsüpresif ajanlar alıcı profiline, karaciğer hastalığının etiyolojisine, nakilden itibaren geçen süreye, başlangıçtaki hastalık sürecine ve greft durumuna göre değişmektedir. Ee, bu ilaçların dozları yan etkileri en aza indirirken rejeksiyonu önleyecek şekilde ayarlanır. İmmünsüpresif tedavi genel olarak üç şekilde uygulanabilmektedir. Bunlar indüksiyon, idame ve rejeksiyon tedavisidir. İndüksiyon tedavisi, hücresel veya antikor aracılı akut red açısından yüksek risk taşıyan hastalarda rejeksiyon ataklarından korumak amaçlı perioperatif olarak kullanılan güçlü ve profilaktik tedavidir. Bunlar e, prednizolon, basiliximab, Simulect, antitimosit globulin yani A T G'dir. İdame tedavisi, transplantasyondan otuz gün sonra devam eden ve bundan sonra süresiz olarak kullanılan immünsüpresif bir rejimi ifade etmektedir. E, prednizolon, kalsinörin inhibitörleri, siklosporin ve takrolimus, mikofenolat mofetil, Cellcept, e, Tarbetax diğer ismiyle, mikofenolat sodyum, Myfortic, sirolimus ve everolimus'tur. Rejeksiyon tedavisinde en çok kullanılan ilaçlar antitimosit globulin A T G, kortikosteroidler, e, ve red türüne göre yine plazmaferez ve intravenöz immünoglobulin I V I G tedavisi uygulanır. Hücresel mi, e, e, ve e, diğer tür redde göre değişiyor bu.
Nakil sonrası kullanılan immünsüpresif protokolleri genelde üç e, ilaç grubundan bir kalsinörin inhibitörü içeriyor, takrolimus veya siklosporin, bir antimetabolit ajan, azatoprin, mikofenolat mofetil, mikofenolat sodyum, e, bir de kortikosteroid, metilprednizolon I V veya oral pre-, e, prednol olarak. İndüksiyon ajanlarından antilenfosit preparatları karaciğer naklinde yaygın olarak kullanılmamaktadır. Daha çok basiliximab kullanılmaktadır. E, şimdi bunlardan bahsedeceğim size kısaca. Prednizolon antiinflamatuar ve immünsüpresif etkilidirler. İndüksiyon olarak prednol intravenöz maksimum bir gram olarak verilmektedir. İdame prednizolon beş gün boyunca azaltılarak devam edilir. Otoimmün karaciğer hastalığı ve, e, inflamatuar bağırsak hastalığı olan ve önceden red atakları olan hastalar dışında kortikosteroidler azaltılarak üç altı ay içerisinde stoplanmaktadır. Yan etkileri, e, en çok gördüğümüz hipertansiyon, gecikmiş yara iyileşmesi, gastrointestinal ülserler, diyabet, ödem, depresyon, uykusuzluk, kilo alımı, kozmetik etki ve büyümede azalmadır. E, şimdi, e, uyguladığımız ka-, yetişkin karaciğer naklinde steroid dozları ameliyathanede postop sıfırıncı gün, e, bir gram şeklinde operasyon anında hastamıza uygulanıyor. Daha sonrasında postop birinci günden itibaren, e, e, günde iki kez olarak, e, iki çarpı yüz miligram, postop ikide iki çarpı seksen miligram, üçüncü günde iki çarpı altmış miligram, dördüncü gün iki çarpı kırk miligram, beşinci gün iki çarpı yirmi miligram I V uygulayıp altıncı gün deltakortil yirmi miligram oral olarak hastamıza, e, başlıyoruz. Pediatrik karaciğer naklinde, e, pediatrik vakalarda operasyonda greft perfüzyonundan hemen sonra yirmi miligram kilogram başına olacak şekilde uygulanıyor. Daha sonraki günlerde, e, birinci günde, e, hasta, e, pediatrik vakanın kilosuna göre, e, on miligram kilogram gün, diğer ikinci gün sekiz miligram kilogram gün. Bu şekilde devam ediyor. En son, e, yedinci günde bir miligram kilogram gün şeklinde yine tablet şekline dönüyoruz. E, diğer bir, e, ilacımız basiliximab Simulect. Hem indüksiyon hem de steroide dirençli reddin tedavisinde kullanılmaktadır. Ağırlığı otuz beş kilogramın altında olan hastalara on miligram, ağırlığı otuz beş kilogramın üstünde olanlara yirmi miligram şeklinde uygulanıyor. İlk doz, e, operasyon anında, ikinci doz postop dördüncü günde klinikte uyguluyoruz hastalarımıza. Basiliximab çözeltisini yüz cc S F içerisinde seyreltip yirmi otuz dakikada infüzyon şeklinde uyguluyoruz. Yan etkileri karın ağrısı, kusma, baş dönmesi, uykusuzluk, ödem, hipertansiyon, nefes darlığı, ateş.
Ee, diğer bir e, ilacımız antitimosit, antitimosit e, globulin A T G. E, burada da e, A T G profilaksi ve rejeksiyon tedavisinde de kullanılıyor. Çoğunlukla steroide dirençli e, reddi tedavi etmek için kullanılıyor ve nadiren karaciğer naklinde de bir indüksiyon ajanı olarak kullanılıyor. Antitimosit globulin nasıl uygulanır? Ee, şöyle e, A T G'yi infüzyon e, yani santral kateter veya e, ven akımı yüksek periferik damar yolundan yapılmalıdır. E, profilaksi olarak operasyonda iki miligram kilogram başına beş yüz cc izotonik içerisinde dört altı saatte I V infüzyon şeklinde uyguluyoruz. E, A T G postop dönemde genelde beş yedi doz veriliyor. Tedavi amaçlı olarak rejeksiyon tedavisinde yedi on dört güne tamamlanabiliyor. İlk uygulama sonrasında hastalarda üşüme, titreme, eklem ağrısı, ateş e, olabiliyor. Bu yüzden biz infüzyon reaksiyon, e, reaksiyonlarını önlemek için A T G infüzyonundan önce antihistaminikler ve asetaminofen öneriyoruz. Hastalarımıza uyguluyoruz. A T G tedavisi ile birlikte de gansiklovir tedavisini uyguluyoruz hastalarımıza. Ee, karaciğer naklinde hafif erken rejeksiyon vakaları kalsinörin inhibitörü seviyelerinin artırılması ve diğer ilaçların eklenmesiyle tedavi edilir. Orta şiddetli, e, orta ila şiddetli hücresel rejeksiyonda genelde ilk önce pulse tedavisi başlıyoruz. üç gün boyunca beş yüz miligram ya da bir gram şeklinde doktorlarımızın önerdiği şekilde. Eğer bu tedaviye yanıt vermiyorsa hastalarımıza A T G tedavisi başlıyoruz. Takrolimus, e, takrolimus e, diğer adıyla Prograf, Advagraf, Adaport birçok firma ismi mevcut. Yetişkin karaciğer naklinde iki bölünmüş dozda sıfır on ila sıfır on beş miligram kilogram gün olacak şekilde, pediatrik e, vakalarda ise sıfır on beş miligram kilogram gün e, olacak şekilde oral olarak günde iki kez kullanılıyor. E, dozu kan düzeyi ölçülerek belirleniyor. İlaç alınmadan iki saat önceki e, kan düzeyine bakılıyor. E, greyfurt, portakal, limon, mandalina ile beraber kullanılmıyor. Bunlar ilaç düzeyini etkiliyor hastanın. Yan etkileri kaşıntı, kabızlık, ishal, bulantı, kusma, anemi, lökositoz, trombositopeni, baş ağrısı, uykusuzluk, titreme, nöbet, nefrotoksite, hipertansiyon ve diyabettir. Siklosporin, e, bu da e, siklosporin C S A diyoruz kısaca. on iki saat arayla iki doza bölünmüş olarak yetişkinde günlük on on beş miligram kilogram şeklinde, pediatride beş on beş miligram kilogram gün şeklinde veriliyor. Düzey takibi yine hastada C sıfır yani ilacı almadan iki saat önceki ve ilacı aldıktan iki saat sonraki kan ile takip ediliyor. Buna da C iki takibi diyoruz.
E, ampul formu bulunmaktadır. Ampul formu iki sekiz derece arası sıcaklıklarda buzdolabında saklanıyor, dondurulmuyor. Greyfurt ile beraber alınmıyor. Bu da aynı şekilde. E, siklosporin şöyle bir artısı var. E, pediatrik vakalarda süspansiyon formu olduğu için e, takrolimus yerine e, genellikle siklosporini de önerebiliyoruz oral alımı kolaylaştırmak amacıyla. Yan etkileri nefrotoksisite, hipertansiyon, ödem, aritmi, ishal, lökopeni, hiperkalemi, hiperglisemi, titreme, halsizlik, diş etlerinde şişmedir. <coughs> Pardon. Everolimus Certican, T lenfositlerin aktivitesini bloke eder. Başlangıç dozu sıfır virgül sekiz miligram bölü metrekaredir. Çocuklarda deneyim azdır. on iki saat aralıklı iki doz olarak kullanılır. İlaç dozu yine kan düzeyine göre belirleniyor bu, e, Certican'da. Yan etkileri lökopeni, anemi, trombositopeni, yara iyileşmesinde gecikmedir. Sirolimus, rapamisin. Rapamisin inhibitörleri T hücrelerinin çoğalmasını önler. Yetişkin dozu bir sekiz miligram oral, pediatrik dozu iki miligram bölü metrekaredir. Günde tek doz olarak kullanılır. İlaç dozu kan düzeyine göre ayarlanır. En sık yan etkileri hiperlipidemi, lökopeni, trombositopeni, diyare, yara iyileşmesinde gecikmedir. Mikofenolat mofetil, mikofenolat sodyum. Ee, bu da çocuklarda üç yüz dört yüz elli miligram metrekare olacak şekilde günde iki defa kullanılır. Erişkinlerde genellik, genelde iki çarpı bin miligram şeklinde başlıyoruz. Yüksek dozda kullanımı sitomegalovirüs enfeksiyon riskini artırıyor. Stabil hastalarda genellikle on iki ay sonra stoplanıyor. Böbrek hasarı, taşı, böbrek hasarı riski taşıyan veya H C C'si olan hastalarda postoperatif on beş ila otuzuncu günler arasında M M F everolimus ile yer değiştiriyor. Yan etkileri ishal, karın ağrısı, kabızlık, bulantı, nötropeni, anemi, trombositopeni, hipertansiyon, ödem, hiperglisemi ve lenfomadır. Azatiyoprin, e, imuran dediğimiz lenfosit proliferasyonunu önleyerek rejeksiyon riskini azaltıyor. Genellikle günde bir kez uygulanır. Hastanın toleransına bağlı olarak bir üç miligram kilogram, kilogram gün şeklinde idame dozu ayarlanır. Lökopeni, anemi ve trombositopeni sık görülür. Yıllar geçtikçe M M F A Z A'nın yerini almıştır. Günümüzde A Z A diğer e, ajanlara e, tolerans gösterilmediğinde kullanılmaktadır. I V I G, e, intravenöz immünoglobulin, e, viral ajanların e, uzaklaştırılmasında ve rejeksiyon tedavisinde kullanılır. Dozu dört yüz miligram kilogram gün şeklinde dört altı saatte infüzyon şeklinde verilir. Hastalara infüzyondan e, bir saat önce asetaminofen ve difenhidramin içeren premedikasyonlar verilmelidir. Ve hastaya bu ilacı uygularken monitörize takip ediyoruz kliniğimizde.
Yan etkileri baş ağrısı, bulantı, titreme, ekstremitelerde ağrı, ishal ve vücutta döküntü ile kendisini gösteriyor. Ee, immünsüpresyon minim, minimizasyon protokolleri mevcut karaciğer naklinde. İmmünsüpresyon e, minimizasyon stratejileri karaciğer naklinden üç ay sonra e, greft fonksiyonu stabil olan hastalarda başlatılır. Çoğu hasta karaciğer naklinden üç ay sonra kortikosteroidleri bırakır. İkili tedavi alan ve greft fonksiyonu stabil olan hastalar üç ay sonra herhangi bir zamanda takrolimus monoterapisine geçebilir. Böbrek fonksiyon bozukluğu olan hastalarda everolimus veya M M F ile takrolimus minimizasyonu yapılır. Takrolimusun everolimus veya M M F monoterapisi ile tamamen kesilmesi red riskini artırır ve nakil sonrası ilk bir yıl içerisinde önerilmez. Takrolimusun herhangi bir nedenle kesilmesi gerekiyorsa M M F veya düşük doz kortikosteroid ve everolimus gibi iki ajanın kullanılması tercih edilir. Karaciğer naklinde kullanılan diğer ilaçlar ve tedavi protokolleri. Ee, bu ilaçlar biz hastayı e, preop'da hasta kliniğimize yattığında ameliyata göndermek için e, eczanemizden bunları e, hasta adına çekiyoruz. Ameliyata hastayla birlikte gönderiyoruz. Basiliximab hastaya e, operasyon anında uygulanıyor. Diğer antibiyotik ve eğer hastanın hepatit B'ye bağlı karaciğer hastalığı olmuşsa hepatek çekiyoruz hasta adına. O da hastayla birlikte ameliyathaneye gidiyor. Orada uygulanıyor ilk dozu. Ee, post, postoperatif e, tedavide bunları zaten birazdan kısa kısa açıklayacağım. E, genelde postop e, de kullandığımız asist, e, e, ağrı kesicilerimiz mevcut. Onun dışında e, antiviral, antibakteriyel ilaçlarımız var. E, bu şekilde karaciğer e, nakili olmuş hastamız kliniğe gelince biz e, hastanın oralini doktorumuza danışmadan açmıyoruz. E, direkt hastaya e, yüzde beş dekstroz, binde kırk beş izotonik sodyum klorürü genelde yetmiş seksen cc saatten başlıyoruz. E, postop birinci günde hastanın da değerlerine göre, kan değerlerine göre doktorlarımıza danışarak e, bakterim, kemoprim, e, trimeptun, trimetoprim, sulfomektasazol, e, pnömoniyi önlemek için kullanılan antibakteriyeldir. Organ nakli sonrası altı ay günde bir tablet şeklinde kullanılır. İdrar yolu enfeksiyonu profilaksisinde de etkilidir. Ursaktif tablet, karaciğer nakli yapılmış hastalarda safra taşı yani kolestaz profilaksisinde kullanılır. Yetişkin dozu iki çarpı beş yüz miligram tablet, pediatrik dozu iki çarpı on miligram kilogram gün şeklindedir.
Nistatin süspansiyon, fungostatin diğer ismiyle, firma adıyla, mantarların neden olduğu oral gastrointestinal enfeksiyonların tedavisinde endikedir. Ameliyat sonrası yetişkinlerde dört çarpı yirmi damla günde, pediatrik vakalarda ise üç çarpı yirmi damla gün olacak şekilde altı ila on iki ay uygulanıyor hastalarımıza. Asetilsistein üç yüz miligram asist ampul. E, asetilsistein mukolitik bir ajandır. Karaciğerde glutatyon sentezine sistein vericisi olarak katılır ve glutatyon sentezini artırır. yirmi dört çarpı bir sürekli infüzyon başlıyoruz hastalarımıza. E, Postop dördüncü güne devam, kadar devam ediyoruz. Postop dördüncü günde e, e, asist süspansiyona mukolatöre geçiyoruz. Hepatit B insan immünoglobulini Hepatek. Hepatit B'ye bağlı karaciğer yetmezliğinde uygulanıyor. Operasyonda beş bin ünite, postop operatif dönemde bir çarpı iki bin ünite şeklinde devam ediyor. Yavaş infüzyon şeklinde uyguluyoruz. Plazma proteini human albümin. Kandaki albümin değerine göre intravenöz şeklinde uyguluyoruz. Dokular arasında boşlukta bulunan sıvıların intraselüler ortama geçişini sağlayarak vücuttan fazla sıvının atılmasını sağlıyor. Valtrex, Avalcept, Gansiklovir. Bu da organ nakli sonrası viral enfeksiyonlardan korunmak amacıyla kullanılıyor. Nakil sonrası ve A T G tedavisi sonrası üç ay devam ediyor. Yüksek riskli hastalarda intravenöz gansiklovir veya oral gansiklovirin profilaktik kullanımı yaygın bir uygulamadır. Ee, diğer kullandığımız antibiyotikler e, teikoplanin yükleme dozundan sonra yetişkinde bir çarpı dört yüz miligram, pediatride on miligram kilogram gün başına. E, Kandisep flukonazol antifungaldir. Yetişkinde bir çarpı dört yüz miligram, pediatride üç miligram e, kilogram şeklinde uygulanır. E, tazosin e, yetişkinde on gün boyunca üç çarpı dört buçuk gram, pediatride üç yüz miligram kilogram gün şeklinde dört doz şeklinde yedi ila on gün arasında uygulanıyor. E, Arveles Ketavel elli miligram trometamol içerir. Steroidal olmayan antiinflamatuar grubundandır. iki çarpı bir şeklinde uyguluyoruz. Her e, Kontromal her bir ampul yüz miligram tramadol hidroklorür içeriyor. Narkotik analjeziktir. Günde üç çarpı yüz miligram I V yavaş infüzyon şeklinde uyguluyoruz dönüşümlü olarak. E, Pandev proton pompa inhibitörüdür. iki çarpı kırk miligram şeklinde uyguluyoruz. E, enoksaparin sodyum nakil sonrası trombozu önlemek için kullanılan antikoagülandır. Hastanede subkutan olarak, taburculukta ise oral tablete geçilerek altı on iki ay devam ediliyor. Pediatride dozu bir miligram kilogram gündür. Burada bizim kliniğimizde bir e, yapılan e, pediatrik karaciğer vakasının pediatrinin önerisiyle protokol veriyor bize. Biz pediatrik vakamızı bu protokole göre tedavisini uyguluyoruz. Burada zaten prednol dozu, antibiyotiklerinin dozu, takrolimusun e, ne kadar e, düzeyde verileceği, pre, e, onun dışında Ne, ne zaman besleneceği, genel cerrahi ekibine danışmamız gereken noktalar hepsini bu şekilde veriyor. Biz pediatri ile işbirliği içerisinde postop takibimizi yapıyoruz. E, şimdi pankreas naklinden kısaca bahsedeceğim. Pankreas nakli ülkemizde çok fazla e, görülmüyor diğer e, nakillere oranla. bin dokuz yüz altmış altı yılında ilk başarılı pankreas nakli A B D'de, bin dokuz yüz seksen dokuzda Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nde ilk pankreas nakli yapılıyor Türkiye'de. E, iki bin üçte Antalya Akdeniz Üniversitesi'nde ilk kez aynı anda pankreas ve böbrek nakli yapılıyor. En son yapılan pankreas nakli de bizim hastanemizde iki Şubat iki bin on altıda hem böbrek hem pankreas aynı anda bir hastaya yapılmıştır. Pankreas naklinin üç türü vardır. Tek başına pankreas nakli, eş zamanlı pankreas ve böbrek nakli ve böbrek nakli sonrası pankreas nakli şeklindedir. Ee, pankreas naklinde immünsüpresif ilaçlar. Pankreas greftlerinin yüksek immünojenik yapısından dolayı toplam, e, toplam immünsüpresyon ihtiyacı böbrek, kalp ve karaciğer nakillerinden daha fazladır. Bu nedenle pankreas greftlerinin akut rejeksiyon sıklığı diğer greft nakillerine göre daha fazladır. Burada da aynı şekilde üçlü immün baskılama tedavisi uygulanıyor diğer e, karaciğer e, naklinde olduğu gibi. E, sirolimus kalsinörin inhibitörleriyle ilişkili nefrotoksik etkileri en aza indirmek için bazı hastalarda kalsinörin inhibitörü yerine kullanılmaktadır. Hastaların çoğu uzun süre takrolimus ve mikofenolat kullanmaya devam eder ancak nakli takip eden aylarda prednol azaltılabilir. E, steroidlerin kan şekeri seviyeleri üzerindeki etkisi nedeniyle steroidleri en aza indirmek için veya önlemek için bazı pankreas nakil merkezleri tarafından indüksiyon terapisinden yararlanılır. Bunlar yine aynı şekilde basiliksimab ve antilenfosit globülündür. E, mTOR inhibitörlerinin popülaritesi son yıllarda önemli ölçüde azalmıştır. Bu durum muhtemelen diyabetli hastalarda proteinürü, yara iyileşmesinde gecikme ve lipidemi gibi yan etkilerle ilgili endişelerden kaynaklanmaktadır. Pankreas alıcılarının yüzde onundan daha azı mTOR almaktadır. Pankreas, pankreas
Sayın Kıvrak, çok kusura bakma, çok dikkatini dağıttım ama teşekkür ederim.
Çok az kaldı hocam zaten. iki üç slaytım kaldı. Gördüm süreyi biraz açtım.
Teşekkür ederim.
E, pankreas naklinde rejeksiyonda eş zamanlı böbrek pankreas nakillerinin rejeksiyon ataklarının yüzde doksanında böbrek fonksiyonları pankreas e, fonksiyonlarından önce bozulmaktadır. İzole pankreas e, rejeksiyonu nadir gelişir veya her iki organ fonksiyonları eş zamanlı bozulur. Eğer rejeksiyon gelişirse önce yüksek doz steroid kullanılır. Eğer steroide dirençli rejeksiyonsa ikinci kür olarak A T G tedavisi başlanır. Eğer humoral e, rejeksiyon düşünülür ise plazmaferez, I V I G ve MabThera kombinasyonu ile tedavi uygulanmaktadır. E, insülin yönetimi, transplantasyondan sonraki ilk yirmi dört kırk sekiz saat boyunca insülin infüzyonu e, istenebilir. Pankreas fonksiyonu geliştikçe insülin ihtiyacı azalır. yirmi dört çarpı bir kan şekeri takibi yapıyoruz ve genelde e, gliseminin önerisi, Yoğun Bakım Derneği'nin önerisiyle yüz elli miligramın altında olmasıdır isteğimiz.
E, bu e, sandostatin biz çok kullanmadık ama pankreas nakilli hastalarda kom, e, komplikasyonların sıklığını azaltmada kullanılıyor. Burada da aynı şekilde diğer nakillerde olduğu gibi antibakteriyel, antiviral ve diğer e, kleksan, e, ağrı kesicilerimiz e, diğer postoplardaki gibi aynı şekilde devam ediyor. E, başarılı bir pankreas nakli sonrası hastaların diyetinde bir kısıtlama yapmıyoruz. E, sonuç olarak pankreas nakli şeker regülasyonunda en etkili yöntemdir. Fakat canlıdan nakil yapılamadığı için kadavra donör sayılarının artması gerekmektedir. Ee, burada da üç dokuz Kasım Organ Bağışı Haftası olarak buna değinmek istedim. Organ bağışıyla yaşama el ver diyorum ve teşekkür ediyorum hepinize.
Sayın Kıvrak, çok teşekkür ediyoruz. Hakikaten hem yetişkin hem pediatrik nakillerde kullanılan immünosupresif ilaçları çok güzel bir şekilde özetlediniz.